Rabbimiz bizi nasıl görmek istiyor? Bize bakınca neyi görmek istiyor? Neyi görmeyi seviyor? Hep Allah'ın muradı üzerimizde gerçekleşsin diyoruz. Senin muradın neyse öyle olsun diyoruz. Kul budur zaten. Ben senden şunu ya da bunu istiyorum değil, sen benden ne istiyorsun? Zaten sen senden isteneni zaten biliyorsun. Kulunu kulundan daha iyi biliyorsun. Ama sen benden ne istiyorsun deyip bizim oraya odaklanmamız gerekir. İnşallah beraber öyle yapacağız. <clears throat> Öyle ki bizim bir isteğimiz kalmasın. Onun muradı kalsın. Rabbini canından çok sevmek. Sizden biri Allah ve Resulünü canından çok sevmedikçe iman etmiş olmazsınız buyurdu Resulullah Efendimiz. Canından çok sevmek demek bu demektir. Böyledir yani. Benim bir isteğim yok. Benim için hayır olanı sen biliyorsun. Rahmet olanı sen biliyorsun. Güzel olanı sen biliyorsun. Senin benim üzerimdeki muradını sen biliyorsun. Ben niye fikir beyan edeyim? Sen nasıl istiyorsan öyle olsun. Ben de bunu böyle istiyorum. Bak canını kurban etti, nefsini kurban etti, aklını, iradesini kurban etti ve Rabbine teslim oldu. Rabbine güvendi, emin oldu. Allah benim vekilimdir, sahibimdir, malikimdir, melikimdir dedi. İmanını ortaya koydu. Yoksa senden şunu istiyorum, bunu istiyorum diyen zaten kul olmaz, olamaz. O sadece Rabbinin ikramını görsün, kereminden, ikramından dolayı Rabbini sevsin diyedir ikramlar. Aynı zamanda imtihanlar, o sıkıntılardan kurtulmak için sığınıyor. Bununla beraber Allah'ın onu nasıl oradan kurtardığını, nasıl oradan çıkardığını, nasıl o imtihanlarla onu yücelttiğini, ona öğrettiğini, nefsini tezkiye ettiğini şahit olsun, Rabbini sevsin. Her muamele iman etmemiz içindir. Her muamele Rabbimizi tanımamız içindir. Kendimizi tanıyıp Rabbimize kul, abd olmamız içindir. Aşık olmamız içindir. Ancak böyle bakınca doğru bakmış olur, doğru görmüş olur, anlamış olur, doğru da yapma imkanımız olur. Rabbimiz hakkında suizanda da bulunmamış oluruz. Neden, niçin, nasıl dememiş oluruz. Bir beşer olarak Resulullah Efendimizin buyurduğu gibi, ben de sizin gibi bir beşerim, sevindiklerinize sevinir, üzüldüklerinize üzülürüm. Bu başka bir şey.
Benim gibi olsun demek başka bir şeydir. Her halükarda duamızı yapıyoruz ama ne yaparsa o hayırdır, o güzeldir, o doğrudur. Bizim için gerekli olan odur. Elbette ki hayatın zorluğu olacak, üzüleceğiz, sıkılacağız, bunalacağız. Biz peygamber ve sahabesini öyle bir sıkıntıya koyduk ki Allah'ın yardımı nerede kaldı diyecek kadar. Siz o hale gelmeden cennete gideceğinizi mi sandınız? Gönlünüzün cennet olacağını mı sandınız? Yoksa gönül o ateşten kurtulamaz. Cehennemden kurtulup cennet olamaz. Sıkıntılar olmasa, musibetler olmasa, Allah'ın yardımı nerede kaldı demesek. Mesele, evet, Rabbimize boyun bükmektir, itiraz etmemektir. Ne buyurdu? Allah'ın yardımı yakındır. Kime söylüyor? Hepimize, bütün kullarına söylüyor. O hale gelince bilin ki Allah'ın yardımı evet, yakındır. İmtihanı tamamlıyorsun yani demektir bu. <clears throat> İnşallah böyle doğru bakacağız, doğru görüp, doğru anlayıp, doğru yapacağız. Eğer bir insan Rabbini anlamadıysa, tanımadıysa, iman edip, yani aşık olamadıysa, canını ona kurban edemediyse, senin benim için takdir ettiğin benim duamdır, benim tercihimdir diyemediyse, bu durumda nimeti istemiyor demektir. İkrami istemiyor demektir. Allah'ın yakınlığını istemiyor demektir. Tercih edemiyor demektir. Yani şu şöyle olsun, varsın o olmasın demiş olur. Allah'ın rızası olmasın, yakınlığı olmasın demiştir. Onun için ne diyoruz? Sen benden razı ol, karşılığı ne olursa olsun. Senin muradın üzerimde gerçekleşsin. Ben zaten senin yoktan yarattığın kulunum, abdinim. Sana abd olayım diye yarattığın, ruhundan nefedip melekleri secde ettiğin varlığım. Ben senden başka tarafa nasıl dönerim? Sen bir şeyi irade etmişsin, dilemişsin, tercih etmişsin. Ben bunun dışında nasıl bir şeyi tercih ederim? Ve senin benim için tercih ettiğin en güzelidir, en hayırlısıdır, en büyük şereftir, tek büyük şereftir. Onun için şu kısacık hayatta ne olursa olsun seni istiyorum. Senin muradın üzerimde gerçekleştiğini istiyorum. Bana bakınca neyi görmek istiyorsan ben öyle olmak istiyorum. İnşallah beraber öyle söyleyeceğiz, öyle de olacağız inşallah. Duaya icabet edendir, reddetmeyendir. Allah dualarımızı kabul eder inşallah.
Teşekkür.